Bahçelievler bölgesinin bir an önce giriş çıkışlarının kapatılması gerekiyor.
Beş. Koş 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 koş. Koşun koşun.
Bahçelievler bölgesi için e, depremden sonra da bir e, patlama yaşandı. O patlamadan sonra da açıklamalarda bulundu. Bahçelievler bölgesinin bir an önce giriş çıkışlarının kapatılması gerekiyor. O binaların çoğu depremden büyük hasarlar aldı ve o patlamadan sonra da büyük hasarlar alındı. İnsanlar halen orada işletmelerini e, açmış durumdalar ve binlerce insan giriş çıkışı oluyor. Oranın bir an önce kapatılması gerekip kentsel dönüşüm alanına girmesi gerekiyor Bahçelievler bölgesinin. Ve o bölgede de son zamanlarda yapılan yeni binalar var. O binaların tekrardan birer fizibilite çalışması yapılıp tekrardan kentsel dönüşüm alanına girmesi gerekiyor. Şanlıurfa'da genellikle sert zemin olan bölgelerde yapıların yapılması gerekiyor. Örnek vereyim, havaalanı, e, havaalanı bölgesi, dağ eteği, e, Eyyübiye bölgesine çevre yolunun olduğu bölgelere, şehrin oralara aktarılması gerekiyor. Depremden en çok etkilenen alanlar e, sulak e, araziler, tarım arazileri. Tarım arazilerin kesinlikle imara açılmaması gerekiyor. Hani deprem esnasında binanın taşıyıcı sistemi zarar görmese bile sürekli yer altında suların çıkması ve binanın devrilmesine neden oluyor. Hasar tespit çalışmaları ile performans analizi çok farklı bir şey. Halkımızdan ricam, hasar tespit çalışmaları dünyada da, Türkiye'de de, Urfa'da da gördüğümüz gibi çekişle yapılır. Hasar tespit çalışması neden yapılır? Depremden sonra binanın taşıyıcı sisteminin zarar görüp görmemesidir. Performans analizi ise çok farklı bir şey. O da e, kolonlardaki, kirişlerdeki demirlerden numuneler alınır. Betonlardan karotlar alınır. O şekilde performans analizi yapılır. Evet, Bahçelievler bölgesinde iki bina zarar görmüş, ortasındaki hasarsız. O e, yapılan e, çalışmalarda, yapılan hasar tespitlerinde taşıyıcıların zarar görüp görmemesinden dolayı e, meslektaşlarımız, mimar ve mühendis arkadaşlarımız o tespitleri koyuyorlar. Dönüşüme e, Girdiğinde alanın Bahçelievler bölgesinin hepsinin girmesi gerekiyor. Yani bir bina girip bir bina girilmemesi, öyle bir durum yok. Alanın hepsinin girilmesi gerekiyor. Hani e, halkımızdan e, şunu rica ediyoruz. Bu artçı depremler e, sürekli devam ediyor. Her gün şahit oluyoruz. Hasarlı binalar ve orta hasarlı binalarımızdan uzak duralım. Ve şu an öyle bir algı oluşmuş ki hani e, bize gelen e, meslektaşlarımız, mimar ve mühendis arkadaşlarımızın bize ilettiklerinde ise hasar tespit çalışmalarına çok müdahaleler oluyor. Lütfen ve lütfen bu müdahaleleri yapmayalım. Bu arkadaşlar sizlerin canı için, sizler için sahalarda çalışıyor. Hani sizler için güvenli testler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlarımızı zan altına bırakmayalım.
Bak bak. Hadi bu tarafa gel. Amca nerede?